Merhaba arkadaşlar. Bugün size Photoshop'ta Clone Stamp Tool aracını kullanarak bir resimde istemediğiniz objeleri silmeyi göstereceğim. Şimdi resmi açalım. Clone Stamp Tool aracını alalım ve resimdeki yazı olan yere yaklaşalım. Şimdi bu aracın özelliği şu. Yazının arka planının rengine bir de onun yakın çevresinde olan aynı rengi bulmaya çalışın. Orada klavyeden alt tuşuna basıp renk örneği alın. Mouse'un sol tuşuna basarak renk örneği alın. Bu renk örneği fırçamızla birlikte gelmiş olacak. Yani yazıyı silmeyeceğiz fakat üstünü kapatacağız. Hiç orada değilmiş gibi gözükecek. Yazının üstüne gelip tıkladığımız zaman örneği aldığımız yerde ufak bir artı belirecek. Sonra aşağı yukarı sallayacağız. Yalnız gözümüz yazıda değil de ufak artıda olacak. Mesela istemediğimiz bir yere geldiği zaman tekrar bir örnek alacağız. Şimdi arka plan rengi değişiyor. Geçişli bir yerdeyiz. Farklı bir ton. Farklı tonun olduğu yerden örneğimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi biraz pembe, biraz da beyaz. Aynı hizadan sallamaya devam ediyoruz. Renk pikselleri gene değişiyor. Sadece pembe. Pembe olan bölümü alıyoruz. Yine renk değişimi var. O yüzden buradan alacağız. Yine iki renk. Yarısı pembe, yarısı beyaz. Burası da düz renk. Buradan alabiliriz. Gördüğünüz gibi resimde yazı gitti.